Nasıl yani Safa Bey? Çocuklarınıza kiralar yatırmayacak mısınız artık?
Biz seninle niye iletişim kuramıyoruz? Bu pencerede bir temassızlık mı var? Bak, dükkan kiralarını çocuklarıma yatırma.
Ee, peki ararlarsa ne diyeceğim? Çünkü geç yatınca arıyorlar.
Safa Bey'in kesin emri dersin, o kadar.
Ya Feridun abim ne demek babamın kesin emri ya? Benim o paraya ihtiyacım var abim.
Alim Bey, size söyledim. Ben sizin değil, Safa Bey'in muhasebecisi. Ama kesin talimat verdi. Dedi ki çocuklara evet kirayı yatırmayın dedi. E ben de ona göre transfer yapmadım.
Ya Feridun abim numaradan bir yapıver abi ya. Bu seferlik hata olmuş de gözünü seveyim ya. Gerçekten bu paraya çok ihtiyacım var. Seni de görürüm Feridun abi.
Alim Bey, Alim Bey sizden rica ediyorum. Lütfen Safa Bey'e durumu iletin. Beni de zor durumda bırakmayın. Haydi, hayırlı işler.